Anne, bu yıl arkadaşlarım olmadan ülkemizin kurucusu, büyük lider Mustafa Kemal Atatürk'ü anmak beni çok üzüyor. Keşke okulda olup 10 Kasım anma töreni yapabilseydik.
Kızım üzülme. Önemli olan Atatürk'ü anmak demek, onun inkılaplarını yaşatmak ve ilkelerinden gitmek ile olur. Peki Eylül'cüm, sen Atatürk'ü neden bu kadar çok seviyorsun?
Ben Atatürk'ü ülkemizi işgallerden kurtardığı için ve çocuklara özel bir bayram hediye ettiği için seviyorum.
Atatürk bizler için neler yapmıştır?
Atatürk bize için neler yapmamıştır ki? Cumhuriyeti ilan etmiştir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurmuştur. Kolay okuyabilmemiz için harf devrimi bile yapmıştır. Atatürk'ü anlatmak için geceler, gündüzler bile yetmez anneciğim.
Eylül'cüm, sen Atatürk'ün en çok hangi özelliklerini seviyorsun?
Ben Atatürk'ün azimli olmasına, çalışkan olmasına, dürüst olmasına, ileri ve ileri görüşlü olmasını çok seviyorum ve daima kendime örnek alıyorum.
Atatürk siz çocuklar için neler yapmıştır?
Atatürk biz çocuklara özgürce yaşayabileceğimiz bir vatan emanet etmiştir. O olmasaydı ben burada bu şekilde kendimi ifade edemeyecektim.
Eylül, Atatürk'ün en beğendiğin sözü nedir?
Ben Atatürk'ün hedefleri çocuklara ulaştıracaktır ve büyük başarılar onların eseridir sözünü çok severim.
Eylül'cüm, senin bu yaşta bunları bilmen beni çok mutlu etti. Büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk, bütün ümidim Türk gençliğindedir sözünü boşuna söylememiştir. Sana çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Zeynep Karapençe. İTO Ortaokulu 5G sınıfında okuyorum. Bugün 10 Kasım 1938'de aramızdan ayrılan Ulu Önderimizin 82. ölüm yıl dönümü. Onunla ilgili olan duygu ve düşüncelerimi her geçen gün büyüyen özlemimi sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle kendime soruyorum, Atatürk neden bu kadar büyük diye. Evet, Atatürk çok büyük bir lider. Onun büyüklüğünü, ülkesine ve milletine olan bağlılığından, yaptığı hizmetlerden, en büyük eserim dediği Cumhuriyet'ten de anlıyoruz. Ve onu çok ama çok seviyoruz. Atatürk'ün en çok mücadeleci ruhunu seviyorum. En zor şartlar altında bile hiçbir zaman umudunu kaybetmemesini seviyorum. Yurdumuzu düşmanlardan kurtarmakla kalmayıp asıl düşman olan cahillikle mücadelesini seviyorum. Ben de atamı örnek alıp şartlar ne kadar zor olursa olsun asla yılmadan, yıkılmadan, korkmadan, vazgeçmeden ülkem için çalışmak istiyorum. Onun cesaretini, mücadeleci ruhunu, ileri görüşlülüğünü örnek alıyorum.
Bugün ülkem demokrasiyle yönetilebiliyorsa, kız ve erkek öğrenciler arasında fırsat eşitliği varsa, kadınlar hayatın her alanında erkek kadar yer alıyorsa, okullarda eğitim, öğretim alabiliyorsak, bunlar hep Atatürk ve ilke ve inkılapları sayesindedir. Bu nedenle Atatürk bizim için çok şey ifade ediyor. Atatürk demek özgürlük demek. Çağdaş uygarlık seviyesinin üstüne çıkmak demek. Atatürk sanata ve sanatçıya, Türk diline, Türk tarihine değer vermek demek. Atatürk demek evrensel insan sevgisi demek. Atatürk demek gelecek demek. Atatürk demek Türkiye demek. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
1881'de doğan Umut aslında o masmavi gözlerde saklı. Başak sarısı saçları bereket kokuyordu. Benim gözümde Atatürk umuttu, vatan toprağına bereketti. Okuduğu kitaplarla, öğrendiği dillerle kendini geliştirdi. İşte bu yüzden benim gözümde Atatürk büyük bir kütüphane ve birçok kişidir. Yaptığı yenilikler, insanlara sağladığı haklar, kalbindeki doğa ve çocuk sevgisi öyle çok ki benim gözümde Atatürk kocaman bir çınar ve modern bir dünyadır.
Ben 5G sınıfından Emir Şaşmaz. Atamızı saygı ve sevgiyle anıyoruz. Demokrasi, hak ve hürriyetlerin sosyal hayatta kendi vatandaşları kadar tüm dünya insanların eşit olmasına gerektiğini inandığı için örnek alınan bir dünya lideridir. Özgürlüğe önem vermesi, insanlara verdiği sözleri tutup güven vermesi ve çalışkanlığını örnek oluyorum. Atatürk ilke ve inkılapları çağdaş hayatımızı sürdürmemize, eğitim hakkının herkesin eşit olmasına, adaletin herkesin eşit olmasına, düşüncelerimizi özgürce ifade edebilmemizdir. Ne mutlu Türk'üm diyene Mustafa Kemal Atatürk.
Atatürk neden bu kadar büyük bir lider?
Atatürk Batı'nın iyi özelliklerini ve modernliğini Türkiye'ye getirerek bizleri çağdaşlaştırdı ve birçok yenilikler yaptı. Atatürk büyük bir liderdi çünkü vatanına gönülden bağlıydı. Vatanı uğruna her an canını vermeye hazırdı. Bu yüzden ülkemiz için birçok çalışmalar yaptı. Halkın zengin fakir, kadın erkek demeden herkesin eşitliğini sağlayarak ülkemizde ve dünyada büyük bir lider olmuştur.
Sen Atatürk'ün en çok hangi özelliğini seviyorsun?
Ben Atatürk'ün en çok çalışkanlığını seviyorum. Çünkü Atatürk'ün Türk, öğün, çalış, güven sözünü örnek alarak çalışkanlık özelliğinden asla vazgeçmem.
Sen Atatürk'ün hangi özelliklerini örnek alıyorsun?
Aslında ben Atatürk'ün birçok özelliklerini örnek alıyorum. Bunlar çalışkanlığını, kararlılığını, ileri görüşlülüğünü, askeri ve birçok alandaki zekasını, liderliğini, çocuklara, gençlere ve kadınlara verdiği değeri, spor ve sanata önem vermesini ve çok kitap okumasını, aynı zamanda kitap yazmış büyük bir lider olduğu için bu özelliklerini örnek alıyorum.
Atatürk'ün ilke ve inkılapları günlük hayatta nasıl karşına çıkıyor?
Atatürk'ün yapmış olduğu ilke ve inkılaplarının birçoğu günlük hayatımızda karşımıza çıkmaktadır. İlk benimsediğimiz temel ilkesi yönetim şeklimizde olan cumhuriyetçiliktir. İnkılapçılık ilkesi de birçok alanda karşımıza çıkmaktadır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması, anayasanın hazırlanması, saltanatın kaldırılması, kadınların seçme ve seçilme hakkına sahip olması, yeni Latin alfabesinin kullanılması, kılık kıyafet kanununun kabul edilmesi ve medeni kanunun kabulü şeklinde günümüzde karşımıza çıkmaktadır.
Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk, dünyada gelmiş geçmiş en büyük liderdir. İlkelerinin ve inkılaplarının temelinde akılcılık ve bilim yatardı. Türk toplumunun uygarlık aleminde inkılapçılık prensiplerine bağlı oldukça ilerleyeceğine inanırdı. Bunun milli birlik ve bütünlükle olacağını bilirdi. Atatürk kendini tamamen milletine adamış biriydi. Yok olmaya yüz tutmuş, tamamen işgal edilmiş, borçlar içindeki bir devletten bir savaştan diğerine koşarak ulusuna vatan yaratmıştır. Hayatını kendi için yaşamamış, herkes gibi bir aile kurup çocukları çok sevmesine rağmen bir çocuk sahibi olamamıştır. Gençlere ve çocuklara çok önem verirdi. Ülkenin onlar sayesinde muasır medeniyetler seviyesine çıkacağına inancı hep yüksekti. Bu yüzden de çok kitap okumalarını ve iyi bir eğitim almalarını isterdi. Hayatındaki yoğunluğa rağmen sanat ve spora önem vermiş ve vakit ayırmıştır. Topluma sanat ve spor ile uğraşması için olanaklar sağlamıştır. Kadını ikinci sınıf bir insan, eşya, mal gibi görmemiş, erkekler ile eşit seviyeye getirip değer vermiştir. Atatürk büyük bir adamdı. O zamanki koşullarda her fırsat elinde olmasına rağmen o sadece ve her zaman milletinin bağımsızlığını istedi. Türkiye Cumhuriyeti'nin yılmaz bekçileri olarak ilelebet yaşayabilmemiz için atamızın çizdiği yoldan, ilke ve inkılaplarından hiçbir zaman dönmeyeceğiz.
Atatürk'ün çocuklara sevgisi. Atatürk'ün çocukları sevdiğini herkes bilirdi. Çünkü Atatürk biz çocuklara 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı armağan etmiştir. Atatürk inanılmaz bir kişiliğe sahiptir. Bildiği yabancı dillerle, hoşgörüsüyle, saygısıyla insanları mest ederdi ve milletin de böyle olmasını arzu ederdi.
Bunu o dönemdeki imkanlarla çocuklara aktarmaya çalışırdı. Eğer Atatürk çocukları sevmiyor diye düşünüyorsanız bu sözleri bir dinleyin derim. Geleceği için hazırlanan vatan evlatlarına hiçbir güçlük karşısında yılmayarak tam bir sabır ve metanetle çalışmalarını ve öğrenim gören çocuklarımızın ana ve babalarının yavrularının öğreniminin tamamlaması için hiçbir fedakarlıktan çekinmemelerini tavsiye ederim sözleriyle açıklamıştır. Eğer Atatürk çocukları sevmeseydi, onları düşünmeseydi Türk milletinin geleceği olmazdı. Böylelikle teknoloji ilerlemezdi ve çoğu ülkeden geri kalırdık. Atatürk bu yüzden çocukların okumasını çok istemiştir. Evlat edinerek ve onları büyüterek çocuklara sevgisini anlatmıştır. Bu düşüncelerini sanatı sınırlandırarak değil, daha da genişleterek yapmıştır. Örneğin müzik, resim gibi. Çünkü Atatürk bu gibi sanatsal ve kültürelle alakalı uygulamalarını yeni nesillere aktarmayı, ülkeyi kültürel açıdan geliştirmek istemiştir. Bunu o dönemdeki kötü şartlara rağmen çok iyi aktarmıştır. Çünkü Türk milleti o dönem savaştan çıkmış ve ülke bitkin haldedir. Buna rağmen Atatürk elinden ne geliyorsa hepsini çocuklara armağan etmiştir. Bu yüzden bizim de Türk gençliği olarak görevimiz istiklal ve cumhuriyeti sonsuza kadar korumak ve daima ileri götürmektir.
Atatürk ile ilgili duygu ve düşüncelerim. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu olan Mustafa Kemal aynı zamanda bir asker ve devlet adamıdır. Atatürk'ün başarılı olma sebebi azimli olması, milletine ve askerlerine güvenmesidir. Atatürk birçok yenilikte bulunmuştur. Bunlardan bazıları soyadı kanunu, şapka kıyafet yeniliği, yeni Türk harflerinin kabulüdür. Ancak bir kız çocuğu olarak benim için en önemlisi kadınlara erkeklerle eşit hakların verilmesidir. Atatürk, ey kahraman Türk kadını, sen yerde sürüklenmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın diyerek Türk kadına verdiği önemi bir kez daha göstermiştir. Atam, seni çok seviyorum. Senin gösterdiğin yoldan gideceğime söz veriyorum.
Atatürk azimli, çalışkan ve çok güvenilir bir liderdi. Birçok savaşta başarılı olma sebebi azimli olmasıydı. Atamızın yaptığı bazı yenilikler sayesinde hayatımız kolaylaştı. Örneğin harf değişikliği yaptı. Mektepleri açtı. Kadınlar ve erkekler eşit haklara sahipler. Hem de kızlar da artık okula gidebiliyor, oy verebiliyorlar. Buna benzer yenilikler yaptığı için Atatürk'e sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Sence Atatürk neden bu kadar büyük bir liderdi?
İleri görüşlü biri olduğu ve milletine katkı sağlamaktan asla vazgeçmediği için bu kadar büyük.
Çok büyük bir kararlılıktır diyebilir miyiz onun bu davranışları için?
Evet diyebiliriz.
Peki Atatürk sayesinde olan aklına gelen en önemli şeye bir örnek verebilir misin?
Özgürlük. Mesela olmasaydı şu an Cumhuriyet diye bir kavram olmazdı. Özgür yaşamak diye bir kavram olmazdı. O yüzden Atatürk denildiği zaman aklıma özgürlük ve cumhuriyet geliyor.
Atatürk'ün seni etkileyen bir sözünü söyleyebilir misin bize?
Özgürlük ve bağımsızlık benim karakterimdir.
Başar, bana, bizlere, halkımıza Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü anlat desem bana tek kelimeyle anlatabilir misin?
Şimdi herkesin tek kelimeyle anlatışı bir insan için farklıdır. Ama bu ülkeni kurtarmış biri ise ve sana böyle bir ülkeyi vermişse benim için ilk diyeceğim şey umut, saygı, sadakat ve ışıktır.
Peki onu sevgisinin içindeki Atatürk'e yaşattığın sevgiyi bana anlatabilir misin?
Şimdi aslında yani bunda herkes için değişik bir şey yok. Çünkü herkes Atatürk'ün 10 Kasım'da vefat ettiğini ve bu acılı bir şey olduğunu biliyoruz. Ama şöyle bir durum var ki Atatürk aslında ölmedi. Kalbimizde yaşıyor ve onun sevgisini kalbimizde yaşatıyoruz ve bunu asla söndürmeyeceğiz.
Hasancığım, Atatürk'ü senin gözünden duymak istiyorum. Bana biraz anlatır mısın?
Atatürk deyince benim aklıma, yani benim gözümden bu gördüğünüz bayrak altında din, dil, mezhep, ırk ayırmadan kardeşçe birlikte yaşamak geliyor. Daha sonrasında ise cesaret, önderlik, liderlik gibi pek çok şey geliyor.
Evet. Neden bu kadar büyük bir lider?
Öncelikle kendi canını alıkoyarak bizi koruduğu ve bu kadar büyük bir fedakarlık yaptığı için. Daha sonrasında insanlara iyi davrandığı, onlara yön gösterici olduğu ve onlara sahip çıktığı için.
Atatürk'ün en çok hangi özelliğini seviyorsun anneciğim?
Aslında tek bir özelliğiyle sınırlı kalmak istemiyorum. Çünkü Atatürk'ün birçok özelliğini seviyorum. Örnek olarak liderlik olabilir. Sonra çalışkan olması olabilir, cömert olması olabilir, fedakar olması olabilir, ileri görüşlü olması olabilir, askeri zekası olabilir.
Atamızın hangi özelliklerini örnek alıyorsun kendine?
Çalışkan olması, fedakarlık olması, cömert olması, güler yüzlü olması, yardımsever olması ve çocukları sevmesi gibi özelliklerini.
Atatürk'ün hangi ilke ve inkılapları günlük hayatta senin karşına çıkıyor?
Örnek olarak kadınların seçme ve seçilme hakkı olabilir. Türk alfabesi olabilir, soyadı kanunu olabilir. İnsanların kendi kafası, yani istediği gibi giyinebilmesi olabilir gibi birçok ilke ve inkılap vardır.
Evet.
Atatürk'ü sevgi ve saygıyla anıyorum.